Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Bugün sizlerle yaptığım alışverişi paylaşacağım. İndirimlerden birkaç bir şey aldım. Hazır indirimler de devam ediyorken hemen sizinle paylaşmak istedim. Ürünlerimi göstermeden önce tabii ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden de çok teşekkür ederim. Ve hemen ürünleri göstermeye başlıyorum. İlk olarak cilt bakımıyla alakalı aldığım ürünleri göstermek istiyorum. Ben bu markayı gerçekten denemeyi çok istiyordum. Ama ilk etapta birazcık daha farklı markaların ürünleriyle cildimi asitlere alıştırdım. Ondan sonra bu markayı almayı tercih ettim. Çünkü genel olarak Trendyol'daki yorumlarında ya da başka sitelerdeki yorumlarda gerçekten yani çoğu kişinin çok memnun kaldığı, gerçekten etki gördüğü ürünler olduğu için birazcık kullanıp kullanmama konusunda açıkçası tedirgindim. Yani sonuçta asit olduğu için biraz daha böyle cilt alıştıktan sonra ya da işte nasıl kullanabilirimi tam oturttuktan sonra almak istemiştim. Cildimin artık asitlere alıştığını düşündüğümde de direkt siparişimi verdim. Şu anda da üçlü set olarak Trendyol'da indirimde 256 lira. Ayrıca markanın Trendyol'daki hesabını takip ettiğinizde de yanlış hatırlamıyorsam 15 lira gibi bir indirim geliyor. İki tane üçlü set vardı. Birisi niasinamid serumun da olduğu setti. Birisi de arbutin serumun olduğu setti. Ben arbutinliği tercih ettim. Setin içerisinde bir tane böyle herkesin yine çok kullanıp beğendiği toniği var. Glikolik asit içeren, işte alfa, beta hidroksi asitlerini içeren bir toniği var. 200 ml'lik bir ürün. Bir tane de yine herkesin çok kullandığı ve çok övdüğü bu kırmızı peelingi aldım. Bunu gerçekten çok merak ediyordum. Bu ürünleri bir iki gündür kullanıyorum. Tabii şu an bir şey söylemem için çok erken ama ilk izlenimim açıkçası gerçekten işe yarayacaklarını düşünüyorum. Ve son olarak da böyle bir arbutin serum aldım. Bu arbutin serum da işte sivilce lekeleri, kırmızı lekeler, güneş lekelerinde bayağı etkiliymiş. Elimde de bir niasinamid serum olduğu için ben bunları tercih ettim. Şöyle size ürünlerin şişelerini göstereyim. Bu arbutin serum açılış tarihini yazabileceğiniz bir etiket var. Bu da çok güzel bence. Şu anda eğer tek tek almak isterseniz de fiyatları yine indirimde, gayet uyguna geliyor. Kırmızı peelingi de bu şekilde. Bu benim gerçekten çok hoşuma gitti. Yani bayağı bir süredir izliyordum açıkçası kullananları. Herkes çok memnundu ama dediğim gibi çok cesaret edemiyordum ama kullandım ve yani kızarma bile olmadı. Uyarayım baştan, ben asitlere cildimi alıştırdım. Eğer hiç asit kullanmadıysanız rutininizde belki hani tepki verebilir cildiniz. Mutlaka bir araştırın ya da cildinizi asitlere hazırlayın. Bir bakın derim. Tonik de şöyle, şurada bir kapağı var. Kendiniz takıyorsunuz.
Çıkarayım şunu. Ve böyle 200 ml'lik bir tonik. Yine aynı şekilde açma tarihini yazabileceğiniz bir etiket bulunuyor. Ben bu ürünleri çok düzenli bir şekilde kullanacağım. Eğer etkisini görürsem zaten burada kesinlikle bir videosu olacak. Yine de aldığımda da sizinle paylaşmak istedim. Bu arada paketin içerisinden de böyle iki tane minicik tester çıktı. Keşke daha fazla tester çıksa ama maalesef bir tane peptit kompleks tester'ı göndermişler. Bir tane de hyaluronik asit tester'ı. Bunları da deneyeceğim. Ve aldığım diğer ürünlere geçiyorum. Gratis'ten yine indirimde 35 liraya Golden Rose'un bu Fixing spreyini aldım. Makyaj sabitleyici sprey. Ben bunu çok görüyordum. Bu sanırım bayağı bir senedir var. Ve yine herkesin çok memnun olduğu bir ürün. Ben bu üründen gerçekten çok memnun kaldım. Aldığımdan beri kullanıyorum. Yani 3 gün çok değil ama 3 gündür kullanıyorum. Gerçekten sabah yaptığım makyaj akşama kadar gayet güzel bir şekilde dayanıyor. Aynı zamanda da hani bazen böyle kullandığımız ürünlerden vesaire bir kuruluk oluyor ve makyajımız biraz cake'i görünüyor ya. Kesinlikle o görüntüyü de alıyor. İlk başta böyle birazcık sıktığınızda yapış yapışmış gibi ama anında o his kayboluyor. Bunu çok beğendim. Şu anda da indirimde 34.90 diye hatırlıyorum. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa bence Golden Rose'u tercih edin diye düşünüyorum. Çünkü ben mesela Farmasi'ninkini de kullanmıştım. Hiç beğenmemiştim. Bu gerçekten fiyatına göre çok etkili. O yüzden çok beğendim. Ve yine çok beğendiğim bir ürün ve bu zamana kadar neden denemedim dedim. Muhtemelen çoğunuz denemişsinizdir. Wet n Wild'ın Photo Focus Concealer'ı. Bendeki numarası Light Ivory'yi aldım ben. Şu an indirimde 24,5 lira. Ben çok beğendim. Fiyat performans olarak bence çok başarılı. Çok fazla böyle direkt çizgilere dolan bir ürün değil. Gayet fiyat performans olarak başarılı. Ve Wet n Wild'ın bir far paletini daha aldım. Biliyorsunuz yeni Wet n Wild ürünlerini denediğimiz videoda pembesini almıştım ve ben o palete bayıldım. Neredeyse her gün bu makyajı yapıyorum pembe paletle. Yani o kadar sevdim ki bu paletleri. Benden üniversiteye dönüş makyajı istiyorsunuz. Bu videodan sonra bir aksilik olmazsa kesinlikle gelecek. Yani bence üniversite için ya da yani sadece üniversite için değil, tam böyle çantaya atılacak ya da işte çok kolay uygulanacak, çok güzel makyajların çıkabileceği çok tatlı paletler olmuş bence. Ve o pembe paletten sonra bu Walking on Eggshells'ı aldım. Bu da yine aynı şekilde indirimde 24,5 lira. Daha böyle kahve, günlük tonların olduğu güzel bir palet. Ben bu tarz renkleri çok seviyorum. Yani okul için de çok uygun, iş için de çok uygun, her yer için çok uygun olduğunu düşünüyorum. O yüzden de böyle bir palet aldım. Ve hem Eve'lerde hem de Gratis'te bu Nascita'nın, Nascita deniliyordu galiba değil mi? Nashita mı yoksa? Neyse, Nascita diyelim. Fırçaları indirimdeydi. Ben bir tane kapatıcı fırçası aldım. Onu kullandığım için hani pis pis göstermek istemedim. Kapatıcı fırçasını 16 liraya aldım Eve'den. Bu da çok amaçlı sabitleme fırçası 293 numara. Gratis'ten 24,5 liraya aldım. Ben bu markanın fırçalarını çok beğeniyorum. Genelde fırçaları da soruyorsunuz ve fırça önerisi de istiyorsunuz. Ben her zaman söylüyorum. Ben çok uygun fiyatlı fırçaları kullanıyorum. Bence Gratis'in Eclipse markası bu konuda çok başarılı. Benim neredeyse tüm fırçalarım Eclipse ve bir tane dahi kıl döktüklerini Vallahi görmedim. Yani çok ciddiyim. Gerçekten görmedim. Bence hani indirimdeyken öyle çok marka bir şeyler almaktansa makyajı da yeni başladıysanız kesinlikle Eclipse'in fırçalarını almanızı tavsiye ederim. Ve yine Gratis'ten Lip Smacker'ın Lip Balm'ı 12,5 liraya inmişti. Yarı yarıyaydı fiyatı. Okaliptuslusunu aldım. Ben bunun daha önce greyfurtlusunu kullanmıştım. Ben bundan çok memnun kaldım. Gerçekten sevdiğim lip balmlardan. Ama bereketsiz bir ürün. Yine de seviyorum ve indirimlerde alıyorum. Çok çabuk bitiyor ama çok güzel bence. Ve yine Gratis'ten şöyle bir lif aldım. Bu Balmi'nin liflerini belki görmeyenleriniz vardır. İçinde böyle minik minik sabunlar var ve duş jeline ihtiyacınız olmuyor. İndirimde de 8 liraydı. Bu benim herhalde bir 3. 4. paketim. Ben çok seviyorum. Sabunlar bittikten sonra da böyle lifleri vesaire çok sağlam. Bayağı bir kullanabiliyorsunuz açıkçası. Gayet güzel bir ürün. Ben bunu da çok seviyorum. Çok fazla çeşidi var ve kokuları, işte köpürmesi vesaire gayet yeterli. Şöyle de sabunlarını göstereyim size. Bu arada Gratis'te kasa arkasında Bio-Oil cilt bakım yağının 25 ml'lik olan ürünü 17 lira. Bunu da ben çok denemek istiyordum. İndirimde de bulunca bir alayım deneyeyim istedim. Çok fazla böyle derin bir çatlağım vesairem yok ama yine de deneyeceğim. Birkaç sene öncesine kadar her kış böyle 10 kilo alıyordum. Her yaz 10 kilo veriyordum. O yüzden birazcık çatlaklarım da var. Bakalım etki edecek mi? Eğer etki ederse kesinlikle paylaşırım yine sizinle. Şöyle Watsons'ta da mendillerde indirim vardı. Bundan 2 tane aldım. İkincisi 1 liraya geliyordu. İkisini 7 liraya aldım. Şöyle paket mendillerde 4.90'dı. Ve gratis alışverişimin son ürünlerini göstermek istiyorum. Bunları alalı bayağı oldu. Biliyorsunuz Reels'larını çektim. Hatta Reels'ları çok izlendi. Çok mutlu oldum. Bu ürünler BWT'nin yeni parfümleri. İlk önce göstermiştim. Bunu almıştım. Bunu ben çok beğenerek kullanırken herkes açıkçası Reels'larda diğer renklerini de merak edip sorduğu için diğerlerini de denemek istedim ve bu iki rengini de aldım. Ben aldığımda fiyatları indirimdeydi. 45 liraydı. Dün baktım fiyatları 76 liraya çıkmış ama biliyorsunuz çok sık indirime giriyor. Mutlaka yine o 50 liralara düşecektir. Hazır şöyle seriyi tamamlamışken hemen göstereyim. Bu videoya da koymak istedim ki hangisinin daha kalıcı ve hangisinin daha güzel olduğunu da söyleyeyim. Öncelikle bu parfümlerin ben şişelerine bayıldım yani. Şişelerini inanılmaz sevdim. Hemen şöyle çıkaracağım. Yani o kadar güzel ki şuna bakar mısınız? Kelebekli kelebekli çok tatlı. Hemen kısaca yorumlarımı da yapmak istiyorum. Ben biliyorsunuz ilk olarak Bridal olanını almıştım ve beğenmiştim. Fiyat performans olarak 45 liralık bir parfüm ne kadar kokarsa her zaman söylüyorum o kadar kokuyordu. Birkaç saat ben tenimde o kokuyu hissediyordum. Hiç kalıcı olmadığını söyleyenler de var ama tabii ki tene göre değişiyor. Açıkçası ben kokusunu alıyordum ve şekerli bir kokusu var. Çok ağır değil ama gayet güzeldi. Sonrasında da Breeze'i aldım. Aralarında en kalıcı olmayan koku. Hemen şöyle kokusunu söyleyeyim size. Portakal, mandalina ve bergamot kokulu.
Bence aralarındaki en fresh koku ama kalıcılığı çok çok az. İlk sıraya da kalıcılık olarak kesinlikle Mesmerize'ı koyuyorum. Bu mor olan benim favorim. Mesmerize'da ananas, patchouli, sümbül, gül ve yasemin kokulu. Ben en çok gerçekten bunu beğendim. Sonrasında da Brittle'ı beğendim. Mesmerize biraz daha kalıcı. Diğerlerine göre daha şekerli olan bir koku. Hemen Rossmann'dan aldığım ürünleri göstereceğim size ama bu ürünleri çok detaylı göstermeyeceğim. Biliyorsunuz Isana ürünlerini denediğim bir video çekmiştim. Bunun ikincisini çekmek için Isana ürünleri aldım. Şu an indirimde olduğu için ve aralarında yeni ürünler de olduğu için yine de bir göstermek istedim. Belki siz de denemek istersiniz diye. Ama bu hafta kesinlikle Isana'nın ürünlerini denediğim ikinci bir video gelecek. Bu ürünlerin hepsini de deneyip orada yorumlayacağım. Bu ürünün yeni olduğunu öğrendim. Ben de daha önce görmemiştim. Isana'nın Hyaluron renkli nemlendiricisi. SPF 15 içeren çok tatlı bir nemlendirici. Yalnız dediğim gibi videoda deneyeceğim, göstereceğim, yorumlarımı yapacağım. Ama şimdiden söylemeliyim ki rengi biraz turuncu. Wet n Wild'ın nemlendiricisi gibi, fondöten gibi duran bir nemlendirici maalesef değil. İndirimde 53 liraya aldım. Şöyle basıp açıyorsunuz. Burada şöyle süngeri çıkıyor. Şuradan da açamadım. Şuradan da ürününüzü açıp bu süngerle şuradaki süngere bastırıyorsunuz ve ürün buraya geliyor. Bu şekilde pıt pıt cildinize uyguluyorsunuz. Çok güzel. Yani ben görünüş olarak çok beğendim ama rengiyle alakalı herkesin cilt tonuna uyabileceğini düşünmüyorum açıkçası ki orta tonunu, en açık tonunu almış olmama rağmen keşke birazcık daha renk skalası geniş olsaydı diye düşündüm açıkçası. Ve şöyle bir lip balm daha aldım. Bu da plastiksiz bir lip balmmış. Kakao yağı ve Hindistan cevizi içeren 6 gramlık minicik bir lip balm. Bunun da fiyatı 25 liraydı. Bunda indirim yoktu ne yazık ki. Ve yine Isana'dan şöyle bir kalem ağ da aldım. Bunun da fiyatı 32 liradan 22 liraya düşmüştü. Şöyle yine Isana'nın bir tane de yağ bazlı göz makyaj temizleme pedini aldım. Bunun da fiyatı indirimde 10 liraydı. Ve bir diğer alışveriş videomda gösterdiğim Isana'nın bu göz makyaj temizleyicisini ikinci kez aldım. 15 lira 100 ml'lik bir ürün. Kesinlikle bende yanma yapmadı, kirpiklerimi dökmedi. Denemeyenlere de kesinlikle öneririm. Bence çok güzel. Ve şöyle 3 tane de maske aldım. Değişik maskeleri almaya çalıştım ki yine deneyelim. Şöyle dantelli bir göz maskesi aldım. Bunun da fiyatı indirimdeydi. 10 liraydı. Bu da hyaluron ve kafein içeriyor. Bir tane de şöyle Isana Holo göz çevresi B3 vitamini içeren maske aldım. İndirimde 10 liraydı diye hatırlıyorum. Yine bana çok yani değişik gelen Isana'nın bir dudak maskesini aldım. Aynı şekilde bu göz maskeleri gibi bir dudak maskesi çıkarmışlar. Bunun fiyatı bir tık gereksiz pahalıydı diye düşünüyorum. Ya 14 ya da 15 lira olması lazım ama yine de bir denemek istedim. Benim indirimlerden yaptığım alışverişim bu kadardı. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.